Manyas Dura mahallesindeyiz. Dura mahallesinde 14 dönüm bir tarlamız var. Mal sahibiyle beraberiz. Aracı bıraktık, yaklaşık bir 300 metre yürüdük. Bir patika yol var ormanın içinden. Yani motorla rahatça gidilebilir.
Traktör yolu. Tabii traktör yolu.
Traktör de rahatça gelir.
Büyük romok girer çıkar.
Tarlanın içine kadar yol geliyor efendim. Şimdi mal sahibi İsmet miydi isim?
Evet, İsmet Çetinkaya. Ha.
Evet İsmet Bey, şimdi burası sizin. Burayı satacaksınız.
Evet, satacağım ben bunu.
Evet.
Karar aldım.
Şimdi bu tarla hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Bu tarla hakkında şu şekil bir bilgi alırız. Bir zamanla eski insanlarımız, yaşlılarımız, büyüklerimiz ekiyorlarmış.
Evet.
Makineler çıkınca, teknoloji gelince, insan da kalmayınca ben de bundan artık uğraşacak gücüm yok.
Evet. Evet. Yani insanlar hep köyleri terk etti.
Satacağım. Ya azaldı, işletecek şey yok, nüfus yok, uğraşacak nüfus yok.
Azaldı nüfus. Evet. Evet.
Mecbur kaldık, biz bunu satacağız.
Satacaksınız. Evet.
Yani.
14 dönüm arazi.
Evet, aynen 14 dönüm arazi.
Burada daha önce ne ekiliyordu?
Ohu, benim bildiğim susam ekerlerdi, çiğ ekerlerdi babamlar.
Evet.
Demet çekerdik.
Evet.
Yani verimli toprak mı? Verimli bir şekilde. Çünkü olmasaydı insanlar burada işlev yapmazdı.
Evet. Evet. Şimdi yolumuz şuradan. Şu yolu gösterelim.
Yani yolumuz.
Hemen şuradan geldik. Orman yolu vardı. Bu aradan geldik. Etrafı ormanla çevrili. Buranın etrafı. Şimdi buradan %20, %30 bir meyil var herhalde. Böyle aşağı doğru iniyor.
Ha, tabii aşağı motor yani.
Şöyle bir tarlamızı gösterelim.
Ha. Her tarafına gel çıkartır.
Şöyle aşağı doğru. Bakın. Tabii yıllardır gelinmemiş. Hep ot olmuş. Bu ağaçlar sınır oluyor. Böyle aşağı doğru iniyor. Burada bir meyillik var. Alt kısımda düzlük alanlar var gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Herhalde bir 3-4 dönüm yer düzgün orada alt kısımda.
Evet. Aynen öyle.
Şöyle bir etrafını gösterelim. Burası tamamen ormana dayalı bir yer. Şöyle ormanlık alanları gösterelim. Etrafında herhangi bir tarla yok. Tarla olmaması avantaj. Ormanın içerisinde sakin.
Aynen.
Bazı insanlarımız var. Gel böyle. Bazı müşterilerimiz var. Ormanın içerisinde tarla istiyorlar. Her tarafı orman olsun. Alın size, her tarafı orman. Ormana dayalı. Kendi ormanın içinde bağımsız bir yolu var. Bu yoldan kimsenin müdahalesi olmadan gelebiliyorsunuz.
Evet, aynen.
Evet.
Aynen. Sadece bu yol bu tarlaya ait.
Evet. Şimdi burada ne yapılabilir? Diyelim müşteri geldi, burada burayı aldı. Burada ne yapabilir?
Fidanlık yapabilir.
Fidanlık yapar.
Yapar. Yapar.
Başka ne yapabilir? Hayvancılık yapabilir mi?
Yapar. Her şey ekildi buraya. Bu tarla çok işte traktör çok rahat çalışabiliyor.
Evet, traktör çalışıyor.
Altı düz, üstü de düz.
Evet.
Tarlanın hani meyilli olması önemli değil. Yatakları çok uygun.
Evet.
Yani traktör açısından.
Evet. Burada bir hobi bahçesi yapabilir.
Yani buraya bir konteyner koyup burada gelip ara ara bir kafa dinlenebilir.
Yapar, çok rahat, çok rahat. Hı.
Ormana dayalı, doğayla iç içe, tertemiz bir havası var efendim. Şimdi biraz daha aşağı inelim mi? O düzlük alanı bir gösterelim mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani giden.
Tamam, biraz daha yürüyelim. Şöyle kamerayla biraz daha şöyle bir gösterelim. Şu manzarayı Mehmet amca, şöyle şu tepeleri, ormanlık alanları şöyle bir gösterelim. Evet, tarlamızdan aşağı doğru iniyoruz.
Evet.
Şöyle, tamam. Evet, 14 dönüm arazimizin biraz daha orta kısmına geldik. Düz kısmı burası. Bakın buralar düzgün. Çok hafif tatlı %10 bir meyili var bu alt kısımları.
Evet.
Şöyle gösterelim. Bu ağaçlar içinde tabi yıllardır gelinmemiş, bakılmamış ağaçlar oluşmaya başlamış. İçinde ağaçlar çıkmaya başlamış. Şöyle gösterelim. Burası alt kısmı. Tam orta, tam aşağısı değil. Biraz daha aşağısı oluyor. Evet. Buralar düzgün. %10 bir meyil var. Evet. Böyle gelelim.
Buralar şimdi ya buralar ne olur?
Bakın buralar düz.
He.
Buralar düzgün.
Güzel.
Arazimizin düz kısımları. Burada bir 4-5 dönümlük bir alan düzgün. O üst kısmı, en üst kısmı zirveydi. O üst kısmı. Ora meyilliydi. %30 meyil vardı. Böyle aşağı doğru iniyor. Bu kısımda yer düzeliyor. %10 bir meyil oluyor. Buralarda herhangi bir şey yapılabilir. Bir yapı da yapılabilir. Efendim dam da yapılabilir.
Her şey yapılır, her şey.
Koyun keçi güzel olur burada. Efendim aşağısında dere var herhalde.
Tabii dere.
Evet, aşağısı dere. Bakın arazimizi şöyle bir gösterelim. Bakın.
Hem deremiz büyük bir dere.
Ormana dayalı. Olduğu gibi ormana dayalı. Her tarafı orman çevresi. Bakın gayet güzel, düzgün. Şöyle şuraları da bir gösterelim. Sınırı o ağaçlar oluyor. Efendim buradan biraz daha aşağı doğru iniyor dereye kadar.
Aha.
Evet.
İner.
<clears throat> Evet, 14 dönüm arazimizi İsmet Bey satıyor.
Evet.
Neden satıyorsunuz? İhtiyaç mı var İsmet Bey?
İhtiyaç var. Uğraşacak gücüm yok buralardan. Sadece ihtiyaç amaçlı. Artık böyle bir yani buradan uğraşacak bir şeyim gelip şey yapacak halim yok. Çünkü önümde kendime göre hayvanım var.
Evet.
Onun için
Hayvanlarım var.
ha, buralarda bunu niyetlendik satma Allah kısmet ederse.
Yani fazla geliyor.
Ha.
Buraya gelip gidemiyor.
Fazla geliyor ha. Yani.
Biraz aşağı tutuyorsun Mehmet amca sanki.
Aha.
Evet. Yani çok vaktin olmuyor. Hayvanla uğraşıyorsun.
Yani buralarda işte yani
Köye yaklaşık 2 kilometre var burası.
yolu 2 kilometredir normal 600 metre.
Ha, arada.
Normal uzaklığı kuş bakımı 600 metre ama yol olarak şey olur.
Evet. Ha. Yol olarak yola da yakın.
Yani köye çok yakın yani köyümüze çok yakın.
Ana yola da yakın. Oradan bir 300 metre yürüdük aradan patika. Ormanın içinden bir yol vardı.
Ha o tabi oraya da.
Yolu bağımsız yol geldik. Bu alt kısmı gördüğünüz gibi bir 3-4 dönüm düzgün.
Sonra yolu yama değil. Yolu çok düz. Yolu yama değil. Çok düz yolu var.
Evet, yama değil, yormuyor insanı.
Bisikletle dahi gelirsin.
Evet. Burası Balıkesir Emlak tarafından satılacak. Güzel bir yer, sakin bir yer, temiz bir yer. Yani temiz derken havası temiz. Tabii bir bakım istiyor tarla. Efendim, hem yatırım amaçlı, hem kafa dinlemek için, hem ufak baş, küçük baş hayvancılık yapılabilir.
Her şey münasip.
Efendim.
Suyu var içinde.
Su nerede?
Şu deremiz su.
Ha.
Hazır öyle bir hani su motorundan falan su gibi şeyler basabilir.
Ha, aşağıda derede su varmış.
Ha, var devamlı yaz kışa kadar elektriksiz su alabilirsin yani.
Oradan su, evet, su alabilirsiniz. Evet. Bugünlük bu kadar. Şöyle son kez şöyle bir arazimizi bir gösterelim. Ondan sonra sonlandıralım.